İbrahim Kahveci, Karar Gazetesi. Sertleşen siyasetin ekonomik gerekçesi. Dün TÜİK açıkladı. Son bir yıllık toplam gelirimiz 8 trilyon 315 milyar lira. Dolar karşılığı ise 794 milyar dolar. Az para mı? Yılda yaklaşık kişi başına 100 bin lira gelirimiz var demektir. Bunu hane sayısına aldığımızda her aileye yılda 300 bin lira gelir ediyor. Şükredin biraz ama. Olayın biraz alt ayaklarına inelim mi? 2016 yılında ücretlilerin gelirden aldığı pay %32,1 seviyesindeymiş. Şimdi bu oran %24,6'ya düşmüş. Olsun ama bu kadar fedakarlık yapılacak tabii. Yani kalkınma modelimiz zaten bu değil mi? Ucuz işçilik. Siz yemeyeceksiniz, içmeyeceksiniz ve ucuza dışarı satacaksınız. Size maliyet kısmı düşerken yabancılara refah kısmı düşecek. Hani bize saldıran şer güçler var ya, işte onlara çalışacaksınız. Söylenenin tam tersi politikaları da hiç ama hiç sorgulamayacaksınız. Aklınızı vesaire kullanmaya kalkmayacaksınız. Siz sadece ve sadece boğazınızdan geçen lokmayı düşünün ve şükredin. Yeni modelin mottosu bu. Ucuz işçilik oranı %30. Mevsim etkisinden arındırılmış cari fiyatlara göre toplam iş gücü ödemeleri ve GSYH payı 2016 birinci çeyrek %32,1, 2022 birinci çeyrek %24,6. İş gücü ödeme tutarı 660 milyar 792 milyon lira. Eğer 2016 yılındaki pay olsaydı 863 milyar 21 milyon lira olacaktı. Fark 202 milyar 229 milyon lira. 2022 birinci çeyrek çalışan sayısı 29 milyon 418 kişi. Çalışan başına gelir 7480 lira. Eğer 2016 yılı ücret düzeyiyle çalışsaydı ne kadar ücret alınacaktı? 9780 lira. Bu demektir ki çalışanlar ücretlerinden %30 feragat etmiş. Ucuz işçilik tam da budur. Not: cari fiyatlarla mevsim etkisinden arındırmadan bu hesabı yaptığımızda da 7766 lira olan ücretin aslında 9970 lira olması gerektiği ve %28,4 çalışanların gelir kaybı yaşadığı görülüyor. Talan edilen ülke. Ucuz işçilik neden yapıyoruz? Çünkü sattığımız malların değeri de düşük. İşte o yüzden. Bakınız, dış ticarette miktar ve fiyat gelişmelerini vereyim. Yılın ilk 3 ayında ihracatımız %20,6 artışla 60,2 milyar dolara, ithalatımızsa %42 artışla 86,6 milyar dolara yükseldi. Şimdi asıl noktayı vereceğim. Yurt dışına sattığımız ürünlerin fiyatı %8,9 artarken miktarı %10,8 arttı. Bu sayede %20,6 ihracat artışı gerçekleştirdik.
Oysa %42 ithalat artışının miktarı sadece %3,5 artarken fiyatı %37,5 arttı. Yeniden izah edeyim. Beleşe satıyoruz ama çok pahalıya alıyoruz. Model bu. Yani talan ekonomisi. İşte bütün bunlara da büyüme diyoruz. Son 1,5 yılda aslında iyi bir büyüme var. Son bir yılda istihdam artışı 2 milyonu aşarak 29 milyon 418 bin kişiye çıktı. Bu oldukça iyi bir performans. Ama buna rağmen neden şikayetler bitmiyor? İşte tam da burası çok önemli. İnsanlar kazanamıyor. Çalışanların gelirleri %30 azalmış durumda. Geçim sıkıntısını aşacak bir gelir düzeyini kaybettik. Geçim sıkıntısı çeken toplumu başka yöne çevirmek gerekiyor. İşte bu yüzden bugün ekonomi dışında gündemler belirleniyor veya oluşturuluyor. Ana muhalefet partisi liderinin konuşmasının TV'lerde yayınlanmasına ceza veriliyor. Hatta ana muhalefet partisi liderinin linç edilme girişimine serbestlik verilirken İstanbul İl Başkanı yıllar önce attığı tweetlerden hapse gönderilebiliyor. Gerilim ve kutuplaşma dışında seçenek kalmadı. Bu fakirlik meselesi sadece ve sadece ekonomiyi gündemden düşürecek adımlarla örtülebilir. Hatta daha da somut söyleyeyim. Bugün üstü örtülen ve bir süre sonra karşımıza çıkacak daha büyük ekonomik enkazın da gündeme gelmemesi gerekiyor. Yıkılan ekonomiyi daha nasıl örtebiliriz ki? Bütün mesele budur.